Yeni bir sayfa açmaya hazırlanan Derin, her şeyi yırtacak ve arkasına bile bakmayacak bir tavır içine giriyor. Volkan'ın boşanma kararını duyan Derin, yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Ancak bu defa bambaşka bir kişiliğe bürünüyor. Derin'in evdeki hallerini gören Volkan, endişeleniyor. Ve sonrasında olanlar herkesi şoke ediyor. Çünkü bu hiç de normal değil ve Derin'in hali herkesi endişelendiriyor. Yıllar önce Asya'dan Volkan'ı alan Derin, şimdi ise bunun tam tersini yaşıyor. Asya, o dönemde çok güçlü bir duruş sergilemiş ve intikamını da almıştı. Ancak Derin iyice kendini kaybediyor. Tabii ki onun da bir intikam planı var ve dizinin hikayesi bir hayli hareketlenecek. Sadakatsiz yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda, Volkan eve geldiğinde Derin'i giyinme odasında kıyafetleri yırtarken görmüştür. Derin iyice delirmiştir ve çocuğunu annesine yollamış Volkan'la boşanmalarını kutlamak ister. Volkan bunun üzerine oldukça sinirlenir ve Derin'e sabrını sınadığını söyler. Derin onu umursamazken sabah evin her yeri dağılmış ve kapılar açık görülür. İçeri giren Asya gördükleri karşısında şok olur. İşte Sadakatsiz. Volkan, Asya'nın evinde yine eski defterleri açıyor ancak bu kez Derin her şeyi öğreniyor. Asya'nın hamlesi, üzerine oynanan oyunda